Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Yaklaşık bir ay üstünden geçti ve gördüğünüz gibi kanalımızın para kazanması aktif. Zaten aşağıda tarihi görebilirsiniz. Herkese selam. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere YouTube'da dört bin saat izlenme nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle size şunu söyleyeyim ki ben bunun hakkında bayağı bir video çektim ve gerçekten bu video çekmek istemiyordum. Sadece bir arkadaşımız benden rica etti ve dedi ki bize kanıtlı bir şekilde göster dedi. Yani para kazanmayı kanıtlı bir şekilde aç dedi ve bunu bize göster dedi. Yani para kazanmayı aç, yani bu yöntemiyle para kazanmayı aç, biz de sana güvenelim dedi. Yani güven sağlayalım dedi sana. Ben dedim ki tamam, güvenebilirsin bana, ben sana zaten göstereceğim bunu dedim ve bu videoyu çektim. Şu an gördüğünüz gibi burada para kazanma sayfasında ben başvurumu yaptım. Yani dört bin saati tamamladım ve başvurumu yaptım. Şu an inceleniyor. otuz bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde başvuru yaptım ve iki üç gün içerisinde ya da bir ay içerisinde başvurum onaylanacaktır ve para kazanma aktif olduktan sonra tekrar size video şeklinde çekeceğim ve bunun devamını getireceğim. Siz zaten direkt izleyeceksiniz. Ben sadece bir üç dört gün bekleyeceğim para kazanma açılsın ve videonun devamını çekeyim diye. Şu an burada size en önemli şeyleri göstereceğim. Bakın iki tane video görüyorsunuz burada. Bunu zaten diğer videolarımda anlattım. Bakın buradaki videolarımda anlattım. Bir bu video, bir de buradaki video. Bunlarda zaten anlattım bunu. Bir de buradaki video. Bu üç tane videomda zaten bunu anlattım ve detaylı bir şekilde anlattım size. O yüzden o videoları izlerseniz zaten konuyu anlamış olursunuz. Şu an burada zaten özet olarak geçeceğim. Şu an bu videoyu geliyoruz. Bakın bu video benim orijinal videom. Yani bu videoyu ben çektim ve üç bin üç yüz saat sadece bu videodan gelmiş. İsterseniz size göstereyim. İnanmayanlara buradan yenileyeceğim bunu. Şu an gördüğünüz gibi yeniledik ve hiçbir şey değişmedi. üç bin saati ben bu videodan getirdim. üç bin üç yüz saati. yedi yüz saati de bu videodan. Ne kadar yapıyor? dört bin saat. Sadece bu iki videodan dört bin saat topladım. Peki nasıl yaptım? Onu size anlatayım. Dediğim gibi bu video benim orijinal videom. Bakın zaten görüyorsunuz burada. Hepsi görüntüler, hepsi ben bunu kendim çektim. bir saat yirmi üç dakikalık videoyu ben kendim çektim. Peki ben bunu nasıl yaptım ki böyle izlendi? Ben bunu şöyle bir şey yaptım. Burada gördüğünüz gibi bu video müzikler. Yani ben bu videonun üzerine müzik ekledim. Yani müzik, nasıl müzikler ekledim onu size anlatayım. Rusya'da şöyle bir şey var. Rusya'da derleme müzikler çok izleniyor. Derleme müzikler nedir? Yani arka arkaya gelen müzikler. Bu video şu an müziklerle dolu. Bunu zaten bu müzikleri YouTube'dan bulabilirsiniz. Bazı şarkıları telif gelecektir ama öyle bir telif değildir. Yani sıkıntı yaratan bir telif değildir. Yani böyle yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Burada başlığını falan da yazdım. Hepsini güzel bir şekilde yazdım ve bu video güzel bir şekilde izlendi. Peki ben ne yaptım da bu video izlendi? Yani bu tek başına böyle izlenmiyor. Ben kendi diğer bilgisayarımdan bu videoları izledim. Yani tarayıcılardan izledim. dört tane tarayıcı açtım ve tarayıcılarda devamlı izledim. Devamlı izleyince ortalama görüntülenme süresi artıyor. Ortalama görüntülenme süresi nedir? Onu size anlatayım. Bakın buradaki ortalama görüntülenme süresi budur. Kitle tutma diyorlar buna. Bakın yüzde on beş. yüzde on beş gerçekten bu video için iyi. Yani on iki dakika ortalama görüntülenme süresi var. Gerçekten bu video için güzel ve YouTube bu videoyu öne çıkartıyor. Ne kadar çok ortalama görüntülenme süresi artarsa YouTube bu videoyu öne çıkartıyor. Ya ben böyle yaptım. Sadece kendiniz izlemiyorsunuz. Siz bu videoyu yardım ediyorsunuz. Sadece bunun öne çıkması için yardım ediyorsunuz ve öne çıktıkça gerçekten çok izleniyor ve saat de çok geliyor. Ben böyle yapıyorum. İster inanın ister inanmayın. Diyebilirsiniz ki aynı I P'den sıkıntı olmaz mı? Sıkıntı şöyle olur. Sadece siz izlerseniz sıkıntı olur. Yani ben on beş bini yalnız başıma izlemedim burada. Ben sadece videonu öne çıkarmak için, ortalama görüntülenme süresini arttırmak için videoyu tarayıcılardan izledim ve gerçekten öne çıktı. Zaten gördüğünüz gibi kırk sekiz saatte yüz altmış beş izlenme geliyor. Yani günlük bana bayağı seksen izlenme falan geliyor. Yani gerçekten güzel bir şeydir. Siz de bunu yapabilirsiniz. Şu an ise diğer videomuza geçelim. Diğer videoda öyle. Diğer video biraz az izlendi ama gerçekten saat geldi. Zaten iki videoda yaptım bunu. Bu videom çok izlendi. Şu an diyebilirsiniz ki bize örnek olarak farklı bir video gösterebilir misin? Arkadaşımın bir kanalı var. Benim abimin bir kanalı var. O yapıyor bunu, bakın. Kendi orijinal videosunu çekmiş ve iki bin izlenmiş. Bu iki bin izlenen videodan gerçekten çok saat gelmiş. sekiz yüze yakın bir saat gelmiş. Gerçekten güzeldir. Çünkü video uzun. Video uzun olunca insanlar gerçekten izliyor. Yani ben insanların nasıl söylesem hassas yerini bulmuşum. Yani şarkılarıyla insanları videomda tutabiliyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz ama videonuz kendi orijinal videonuz olması gerekiyor. Bunu unutmayın. Sakın bunu unutmayın. Bazılarınız fotoğraf koyarak yapıyor bunu. Fotoğraf koyarak yapmayın. Açılmaz öyle para kazanma. Video, video olması gerekiyor. Yani bunu anlayın. Bakın buradaki video, video olursa açılıyor para kazanma. Yani ben bunu kaç kere söyledim. Gerçekten çok söylemek istemiyorum artık. Yani artık bıktım. Yani bazılarınız bana yazıyor ki ben yaptım dört bin saati ama açılmıyor ya da video öne çıkmıyor. Bakıyorum videosuna siyah bir ekran koymuş. Siyah ekran ne ya? Siyah ekranda para kazanma açılmaz. Video çekin. Yani orijinal video çekin. Bu videonun bir anlamı olsun. Videonun anlamı ne? Burada ağaç falan çekmişim. Yani video görüntü olsun. Görüntü olunca sıkıntı olmuyor. Para kazanma aktif oluyor. Zaten diğer videomda kanıtlı bir şekilde göstermiştim. Yine de kanıtlı bir şekilde gösteriyorum. Lektv diye bir kanal vardı. Onu göstermiştik bu videoda. Bakın buradaki videoda göstermiştik onu. Şu an hangi videoda? Evet, bu otuz üç bin izlenen videoda Lektv kanalı göstermiştik ve o zaman para kazanması aktif değildi Lektv kanalının ve sonra para kazanmayı böyle aktif ettik. Gördüğünüz gibi bu videodan para da kazandık. otuz beş dolar para da kazandık ve para kazanması da aktif. Bakın açık. İstersen buradan da göstereyim. Gördüğünüz gibi para kazanma açık. Yani daha ben size nasıl göstereyim onu bilmiyorum. İsterseniz inanın, isterseniz inanmayın. Ben bir şey kaybetmiyorum. Kaybeden sizsiniz. İsterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Size kalmış bir şey. Şimdi videoyu durduracağım ve para kazanma aktif olduktan sonra tekrar devam edeceğiz. Gerçekten sevineceksiniz siz de ama ben çok sevinmiyorum çünkü artık alıştım buna. Çünkü çok para kazanmayı aktif ettim. Çok kanalda, çok kanallarında para kazanmayı aktif ettim ve artık buna alıştım. Benim arkadaş çevremde de herkes para kazanmayı aktif etti ve böyle yaptı herkes. Gerçekten para kazanma aktif oluyor. Şimdi videoyu durduruyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Yaklaşık bir ay üstünden geçti ve gördüğünüz gibi kanalımızın para kazanması aktif. Zaten aşağıda tarihi görebilirsiniz. Şu an üç Ekim iki bin yirmi bir. Ben ise diğer videoyu otuz bir Ağustos çekmiştim. Gördüğünüz gibi para kazanmayı aktif ettik. Biraz geç oldu gerçekten, bir ay sürdü. Yani bazen bir ay sürebilir, bazen üç günde para kazanma aktif oluyor.
Ama dediğim gibi yani o yöntemiyle, yani gösterdiğim yöntemiyle gerçekten para kazanma aktif oluyor. Zaten göstereyim size buradan. Bakın o videolar zaten burada. Bakın bir saatlik videolar zaten burada. Birinde para kazanma açık, birinde uygun değil diyor. Çünkü orada bir şarkı var, ondan telif geldi. Zaten şarkılardan telif geliyor ama öyle bir sıkıntılı bir telif değil. Yani nasıl söylesem şarkı korunuyor yani. Korununca da şey oluyor, nasıl söylesem onu anlatamıyorum size şu an. Şöyle bir şey. Şarkı korunan şarkı oluyor ve bu videodan gelen para o şarkının sahibine gidiyor. Ama videoyu siz kullanabiliyorsunuz. Yani YouTube bir sıkıntı yaratmıyor. Zaten burada görebiliyorsunuz. Bakın ayrıntılara gideyim isterseniz. Bakın diyor ki etkilemiyor. Yani zaten etkilemiyor diyor. Bir sıkıntı olmuyor zaten. Şarkıları böyle kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ne yapacaksınız? Zaten başta da anlattım. Bir saatlik kendi videonuzu çekeceksiniz. Bakın kendi orijinal videonuzu çekeceksiniz. Bir görüntü olsun. Farklı farklı görüntüler olsun. Manzara falan, deniz. Böyle çekeceksiniz. Üzerine dediğim gibi böyle şarkılar ekleyeceksiniz. Gördüğünüz gibi bu videodan para bile kazanmışım. Zaten para kazanmam dün açıldı yani. seksen dört kuruş para geldi. on yedi bin izlendi. Tamamını ben izlemedim. YouTube'dan da geliyor. Ben de izleyince de daha da şey oluyor. Yani ben zaten anlattım size o tarayıcılardan falan, onları anlattım size. Böyle olunca video öne çıkıyor ve izleniyor. Gördüğünüz gibi üç bin sekiz yüz saat bu videodan gelmiş. Diğer videodan da şu an göstereyim. Bunu gizliye saldım ben. yedi yüz yetmiş iki saat gelmiş. Yani dediğim gibi mesele böyle. Zaten gösterdim size. Zaten videolar atmaya başladım bu kanalıma da. Zaten ben bayağı bir kanalı böyle aktif ettim. Sadece bu kanalı size nasıl söylesem kanıtlı bir şekilde göstermek istedim. Zaten diğer kanalı da kanıtlı bir şekilde gösterdim de ama onu videoda böyle aktif ederek göstermemiştim. Bir ay sonra göstermiştim onu. O yüzden yani burada böyle, yani bunun çözümü böyle. Eğer dört bin saat yapmak istiyorsanız böyle kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Para kazanma sayfasına da girelim. Gördüğünüz gibi para kazanma sayfasında da para kazanma açık. Şu an buraya girelim. Kontrol panelini göstereyim. Bazılarımız inanmıyor, o yüzden burada gösteriyorum. Zaten burada gördüğünüz gibi YouTube partnerine hoş geldiniz diyor. İngilizce diyor bende. Sizde Türkçe olacaktır. Dediğim gibi böyle yapabilirsiniz. Benim diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Diğer videolarımı size hangi videoları izlemeniz gerekiyor onu da size anlatacağım. Şu an buradan benim kanalıma girelim. Evet, kanalıma girdikten sonra burada oynatma listesi var bir tane. Burada bakın dört bin saat diye bir oynatma listesi var. Bu oynatma listesine giderseniz bakın buradaki videoyu izleyin. Sonra bunu da izleyebilirsiniz. Bu videoyu da izleyin ama bu iki videoyu yapmayın. Buradaki yöntem biraz zor. Çünkü bunu şöyle gösterdim ben. Saatler sayılmıyor falan diyenler yapabilir. Bu aşağıdaki videoda bir tane site var. Oradan da yapabilirsiniz ama onu nasıl söylesem biraz parayla falan onu hiç tavsiye etmiyorum size. Sadece bu üç videoyu izleyin. Bir de benim bu videomu izleyin. Gerçekten onları izlerseniz hepsini anlamış olursunuz. Bazıları diyor ya, bazı kanallar bana laf atıyor. Hepsi değil de bazı sahte bir kanallar var. Kendisi diyor ki benim sitemden falan yapın diyor. Hiç böyle uğraşmayın diyor.
Ee, yani dediğim gibi yani böyle oluyor yani. İsterseniz yapın, istemezseniz yapmayın. Ben size mecbur bir şekilde yapın demiyorum. Bu karar size kalmış ama dediğim gibi bakın ben yaptım, para kazanma açık. Hatta diğer kanalları da aktif ettim. Yani gösteriyorum bunu hep size. İsterseniz yapabilirsiniz, istemezseniz yapmayın. Yani size kalmış bir şey. Ben bir şey kaybetmiyorum. Kaybeden sizsiniz ya da kazanan da sizsiniz, kaybeden de sizsiniz. Kendiniz bilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.